Arkadaşlar, Mongo Database'in çalışma şekli bu grafikte gördüğünüz şekildedir. Şimdi bunları tek tek açıklayalım. Buradaki istemci dediğimiz uygulamanız, yani Python ile yazdığınız uygulamadır. Mongo Database'e okuma veya yazma isteği gönderen kısım. Sorgu yöneticisi istemciden gelen isteği karşılayan, verinin nerede saklandığını yapılandırma sunucularına soran, buraya soran ve isteği doğru hedefe yönlendiren kısımdır burası. Yani trafik memuru gibi düşünebilirsiniz. Eğer tek bir replika set kullanıyorsanız bu bileşen yoktur. Yani burada bakın üç tane replika setim var. Eğer tek bir tane olsaydı bu kısma gerek yokmuş. Onu demek istiyorum. Yapılandırma sunucuları kümenin meta verilerini saklar. Sorgu yönlendiricisi doğru yönlendirme yapabilmesi için kritiktir bu. Sistemin haritasını tutan beynidir yani burada. Hangi replika setin içinde, hangi parçanın içinde bilgi varsa, hangi aradığınız bilgi, o gibi bilgilerin tutulduğu yer yani. Parçalar veri setinin yatay olarak bütünlüğünü ve saklandığı ana depolama birimidir. Her parça tek başına çalışan ve birden fazla sunucudan oluşan bir replika settir. Birincil düğüm arkadaşlar içinde replika setin tek lideridir. Tüm yazma işlemleri bu düğümde yönetilir. İkinci düğümde ise primary düğümün, yani birincil düğümün verilerinin kopyalarıdır. Okuma işlemleri için kullanılabilir ve yüksek erişebilirlik sağlayan kısımdır. Olası bir durumda birinci düğüm çökerse buradaki ikinci düğüm bu tarafa geçerek arkadaşlar sistemden veri kopmasını engelleyecektir. Bu şekilde çalışıyor. Mongo Database'in çalışma şekli böyledir arkadaşlar. İstemciden sorguya yönlendiririz. Buradan istediğimiz duruma göre meta'daki bilgiler ışığında bilgi aranır replika set içinde ve istemciye gönderilir.